Sille'mizin yöresel mutfağının en güzel örneklerinden biri olan zülbiye var sırada.
Evet.
Zülbiyenin malzemesi çok fazla, biraz uğraştırıyor. Söylemedi demeyin. Sırada zülbiye malzemeleri var.
300 gram nohut, 300 gram kuşbaşı et, 5 yemek kaşığı tereyağı, 3-4 tane eşkerik, 2 yemek kaşığı da salça, domates salçası, 15-20 kadar da arpacık soğan.
Evet. Evet. Arpacık soğan. Hazırlayalım o zaman.
Hazırlayalım.
Önce etimizi kavuruyoruz. Etimiz suyunu çekti.
Evet. Şimdi kesinlikle.
Güzel kokular geldi.
Evet. Abi nereye gidiyorum?
Kokuya gittim ya.
Aman.
Çok güzel kokuyor.
Daha dur, daha yeni başladık ya.
Heh.
Şimdi kapatalım. Bunu dinlendirmeye alalım. Zülbiyemize başlayalım.
Ocağı kapatayım mı?
Kapatmayalım. Şimdi bu 55 dakika kaynayacak.
Onu iyi söylemedin. Çok acıkacağız. Çok. Bitti mi yemeğimiz?
Evet. Zülbiye şu anda
Tamam, zülbiye 55 dakika kaynayacak.
hazır.
Servise hazır olacak.
Hazır.
Zülbiye de böyle. Şimdi sırada ne var?
Tridimiz var.
Teredine, teredine, teredine bandım. Bedava mı sandın, para verdim aldım. Bedava mı sandın, para verdim aldım. Trid için malzemelerimiz geldi meydane. Hepsi birbirinden merdane.
Evet. Evet. Kesinlikle.